Ben yetersiz olduğunu düşünüyorum. Daha iyi olabilir. Bazen mahallede ihtiyaç olduğu zaman arıyoruz. Kısa süre dönüşler pek mümkün olmuyor. Ama e, yeterli de bulmuyorum. Ben şu anda Batı Çevre Bulvarı üzerinde oturuyorum. Şu anda birlikte gitsek bile eminim bulvarda olmamıza rağmen kaldırım temizliğinin iyi olmadığını. Yani mesela su patlağı var şu anda mevcut üç yerde. Kaç gündür aradık. Belediyeden çözüm maalesef olmadı. Ee, lastik atığı var. Bulvar üzerinde, çöpün arka tarafında. Yani bunlara ben şahit olduğum için yeterli bulmuyorum. Daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Umarım yetkililer bunu dikkate alırlar yani.
Peki başka yapılmasını istediğiniz hizmetler var mı?
Aydın'da yani etrafımızı Denizli'yi, Muğla'yı ve İzmir'i göz önüne alsanız arada yetersiz kaldığımızı düşünüyorum. Ee, kültürel faaliyetlerin sadece üniversite gençliğini hedef alan bir kültürel faaliyet olmaktan öte aileleri, hatta mutasip aileleri de kapsayacak şekilde. Çünkü sonuçta ben de bu büyük şehirde yaşıyorum. beş yıldır burada ikamet ediyorum. Hiçbir şekilde e, bana ve aile yapıma uygun kültürel faaliyet, konser ve etkinlik olmadı. Ama elinde biralarla sigara e, yumağının e, bol olduğu konserler sıkça karşılaşıyoruz. Bize hitap etmiyor. Büyükşehir Belediyesi buradaki herkes için nüfusa bağlı olarak gelir elde ediyor. Ee, öyleyse bence herkese hitap eden etkinlik, konser, faaliyet düşünebilir. Göstermelik işler yaptıklarını düşünüyorum. Ramazan'da da şov boyutlu işlemler yapıyorlar. Burada iki tane fide dağıtmayla insanlara ulaşabildiğini düşünüyor. Tamam ama daha iyi şeyler, daha köklü, daha doğru çözümler sunulması gerektiğini düşünüyorum. En azından bir İzmir'e bakabilir. Hadi İzmir neyse o da farklı değil. Denizli'ye baksın, Muğla'ya baksın veya insanları dinlesin. Sadece kendi mantığında yol almaktan vazgeçsin derim ben.